Ediyorlar.
Sabah aç karnına hastaneye git, kan ver, günlerce haftalarca sonuçları bekle. Ama artık kan tahlilleri yaptıracağım diye işkence çekmemiz gerekmeyecek sayın seyirciler. Çünkü sağlık durumumuzu öğrenmemiz için elimizi bir cihaza koymamız yeterli. Belki inanılmaz gelebilir ama İstanbul'da kullanılmaya başlanan C R S adlı cihaz gerçekten bunu yapıyor.
Özellikle diyet yapanlar, yüksek performans gerektiren işlerde çalışanlar C R S cihazına en uygun adaylar. Çünkü bu cihaz metabolizmada eksik ya da fazla ne varsa hepsini tespit edebiliyor. Üstelik kan vermeye gerek kalmadan.
Normalde hepimiz bir laboratuvara gitmişizdir ve damarımızdan kan alınmıştır. İşte o kan bir tüpe konulur. O tüpteki kan işte bir takım işlemlerden geçirilir ve bir cihazın içine konur. Işın gelir, işte diğer tarafı da rakamsal olarak biz onları görürüz. Bu cihaz aynı prensiple dayanıyor fakat kanı almıyoruz. Direkt olarak avucunuzdaki dolaşan kandan ölçüm yapıyor.
Metabolizmamın nasıl çalıştığını ben de merak ediyorum. O yüzden şimdi bir ölçüm yapacağız bu cihazla. Baş parmağın altında kalan yuvarlak bölgeyi cihazın üzerine yerleştiriyorum.
Şimdi birkaç saniye içinde ölçüm gerçekleşecek. Şu anda e, sizin sonuçlarınızı elde ettik.
Çıkan değerlerse ölçümü yapan hekim tarafından cihazdan bilgisayara ulaşan bilgiler tek tek yorumlanıyor. Benim durumuma gelecek olursak genel sağlık durumum Allah'tan iyi ama sorun yok da değil.
İmmün direnciniz biraz düşmüş. Dediğim gibi çok ağır durumda, ağır hastalık durumda değil ama düşmüş durumda ve enfeksiyon hastalıklarından korumamız gerekiyor.
C R S ile hücrenin ne kadar enerji ürettiği ya da verimli çalıştığı ayrıntılı olarak ortaya çıkıyor. Cihazla aynı zamanda hangi hastalıklara yatkın olduğunuz, hangi vitaminlere, minerallere ihtiyacınız olduğu, kısaca metabolizmanızla ilgili tüm bilgiler belirlenebiliyor.
Sırada ekonomideki gelişmeler var sayın seyirciler. I M F heyeti Türkiye'ye geldi ancak ekonomiyi rahatlatması beklenen I M F anlaşmasının ayrıntıları henüz net değil. Şubat ayı içinde şartların şekillenmesi ve anlaşmanın da imzalanması bekleniyor. Piyasalarsa anlaşmanın koşullarını bekliyor. Bu arada İstanbul